Çekelim.
Hayır Avuç olmadı.
Arkadaşlar e, şimdi ikinci bölüm ikinci bölüm olarak çekiyoruz arkadaşlar bunu. E, yanlışlıkla birinci bölümü ben durdurdum. Siz bunu iki bölüm olarak zaten her zaman göreceksiniz. İki bölüm olarak göreceksiniz benim dostum. İki bölüm olarak. Tı dın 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 dın. Tı dı dın dın dın. Dı dı dın dın. Dı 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 dın.
Bu sefer hangi oyunu bakalım oynayalım?
E bana biraz görev verin kralım be.
Arkadaşlar siz diyorsunuz ki sizin, senin telefonun hem çalışmıyor ve yok. Bakın kendime yeni telefon aldım.
<laughs> Wow.
Oppo markası efsane.
Benim de var arkadaşlar, benim de var. Hello de bakayım.
Ona da var. Onunkisi de kırmızı.
Oğlum senin yüzün buradan yeşil gözüküyor lan. Gel lan gel gel.
Biraz yakınlaşayım.
Yeşil gözüküyor şu anda yüzün.
Bak arası rengini koydum.
Neyse arkadaşlar e, videomuzun sonuna gelmeyeceğiz. Geliyoruz birazdan. Bir dakika olacak.
Abi ya ya. altı dakika olacak.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Boş boş konuşma.